Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hep yönde karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin 4. günündeyiz. 3. günde video atamadım zaten üçlükte. Atamadım. Anca 4. günde toparlanabildim. Emre Kara YT'de bir tane üçlük attım. Onu da videoya çekemedim. Dün akşam saldırdım Emre Kara YT'de. Bugün sizlerle birlikte bu videoda 07'de canlı bir saldırı atacağım. Üçlük atan arkadaşlarımızın saldırılarını izleteceğim. Emre Kara YT'de atmış olduğum üçlüğün tekrarını sizlere izleteceğim. Bugün en azından 07'de bir üçlük çıkartmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Sizin liginiz nasıl geçiyor? İstediğiniz yerde bitirebilecek misiniz? Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçiş yapalım. 2 saniye like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İçerik destekleri de Emre kodunu yazarsanız çok makbule geçer. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bana da bol şans. Hadi başlayalım. Brother 07'de rakiplere çok fena fark açtık. Yani garanti artık şampiyon 3 ligindeyiz. Burada 30'luk ligi açtık. Kötü saldırılar da yaptık ama rakipler bizden daha kötü çıktı. Güzel bir şekilde Brother 07'yi tekrardan şampiyon 3 ligine taşıdık diyebiliriz. Daha 4. gündeyken. Rakibin 22. köyüne saldırı atacağım arkadaşlar. Tam monolitin oraya, o karenin içine zeplini indirmem lazım. Biraz öne indirirsem büyük ihtimalle orada çift bomba var. Oraya inerse patates oluruz. Arkadaki zehir kulesine hemen bir buz büyüsü yapıştıracağım. Püskürtücüler sağlı sollu bakıyorlar. Püskürtücü görmeden zeplini tam o köşeye indirebilirim diye düşünüyorum. Oraya düşürürsem zaten tadından yenmez. Her şeyi alırız diye düşünüyorum. Saldır dedim. Ejderha bincileri. Dede biraz ilerlesin. Tam köşeden kasırga güzel. Git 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 git. Buz. İkinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Son görünmezlik. Vur şu binaya artık. Binaya vurun. Vur binaya. Vur binaya. İndir lan şu binayı artık. Ne düşmez binaymış be.
Kötü oldu. Çok geri indirmişiz ya Zeppelin'i. Şöyle şampiyon. Kralın özellik. Tek tek almayalım da. Kraliçe geliyor. Şampiyonun kalkanı fırlatıyorum. Çok kötü oldu ya. Bina düşse var ya. Çok rahat bir şekilde üçlük geliyordu. 0-7'de öyle bir şanssızım ki. Akıllara zarar ya. Vallahi billahi. Orada itiraf etmeliyim ki görünmezlikleri bir tık erken gönderdim. Zeppelin'i bir tık daha ilerletmem gerekiyordu. Orada dev bomba patlamış. Burada kasırga biraz sağa kaydırdı Zeppelin ama çok kötü oldu ya. %79. Abi nasıl bir şanssızlıksa bir türlü üçlük alamıyorum bu hesapta. Saldırı tekrarını yine izledim arkadaşlar. Görünmezlik büyüsünü bir tık öne doğru atmışım. İskeletleri görünmez yapmadığım için süper okçular sürekli iskeletlerle uğraşmış. Onun için binaya bir türlü döndürememişiz süper okçuları. Burada da Emre Kara YTD atmış olduğum üçlük. Burada tam istediğim yerde Zeppelin'i düşürüyorum. Tam klan kalesinin oraya indiriyorum Zeppelin'i. Zehir kulesi aktif olmadan Zeppelin'i düşürüyorum gördüğünüz gibi. Burada hem büyüleri hem de tam noktasına indirdiğim için çok rahat bir şekilde merkez kabak çiçeği gibi açılıyor arkadaşlar. Aynı işlemi diğer yerde de yapmam gerekiyordu. Ama ne hikmetse canlı saldırı atarken biraz heyecan yapıyorum. Hala yani yıllardır geçmeyen bir şey. Ama orada iskeletlere görünmezliği atsam, yani biraz öne doğru atsam görünmezlikleri, bir tık da erken atmışım görünmezlikleri peş peşe. Konuşurken büyük kaçırıyorum. Sağlık olsun. Orada olmadı ama Emre Kara YTD oldu. Diğer klanda zaten birinciyiz. Fark açtık. Asıl önemli olan kısım burası artık. Diğer tarafta hala üçlüğüm yok. Ama yarın diğer savaşta üçlüğü alacağım diye düşünüyorum. Orada da şeytanın bacağını kırmam gerekiyor artık.
Burada istediğim gibi işler yoluna gitti. Ve çok rahat bir şekilde 3 yıldızı çıkarttım buradan. Keşke 0.7'den de çıkartabilseydim. Buranın da son durumunu size göstereceğim. Vallahi bile 3 atamayınca aşırı moralim bozuluyor. Canlı yaparken ekstra bir hata yapıyorum. Bir de canlı efsanelik saldırısı atayım ya. Moralim bozuldu. Düzeltmem lazım. Üçlük atmam lazım. Üçüncü gün savaş yaptığımız klan yenilirse hala birinci olma şansımız var. Çok enteresan bir lig geçiyor. Gerçekten Emre Kara YT'de. Dördüncü günde de 3 tane üçlüğümüz var. Hatta 4 tane üçlüğümüz var. Yine bir tane tekte kalan saldırımız var. Şu birinci gün çok kötü geçti. O birinci günü yensek zaten açık ara birinci oluyorduk. Rakibin ikinci köyüne Jezebel Mücahit'in atmış olduğu üçlük. Direkt Monolith'in oraya Zeppelin'i indirecek süper büyücülerle. Güzel bir temizlik yapacak orada. Hem Monolith hem çoklu hem havan topu hem belediye binası hem arkadaki bombacı mülayim kulesini de alıyor. Güzel bir giriş yapıyor köye şu anda. Son bir süper minyon kalmış zaten kalede. Onu da sağ tarafa okçu yardımıyla çekiyor kraliçesinde. Gönderdi balon takviyesi. Buz golemi ardından elektro titan. Sağ alttan da kahramanlara temizliği başlattı. Elektro titan içeriden gitti. Sonra tekrardan dışarıya döndü. Alt taraftan da balon orada topu indirmeye çalıştı. Balon takviyesi bir Beyler gönderdi. Top inmeyince 2-3 balon daha gönderdi orada. Toptan kurtuluyor. Direkt kralı içeriye kaya saçarın olduğu tarafa doğru yönlendirecek. Onun için o tarafı kesti. Topu kesti. Kraliçe de merkeze doğru ilerliyor o noktada. Merkezde çoklu cehennem kulesi var. Tekli cehennem kulesi var. Tekli menzilde değil ama. Şu aradan vurur herhalde. Tam sağ köşesinden vurabilir tekliye. Kral orada özelliğini kullandı. Şampiyon soldan geliyor. Kraliçe özelliğini kullandı. Zaten tazı balonda önemli olan çoklu cehennem kulesi. Görünmezlik büyüsü desteği gönderdi orada kraliçeye. Orada bir görünmezlik daha atıyor kraliçeye. Yavaştan tazı balonu da başlamış. Tekli cehennem kulesi orada menzile girmeyince kraliçe bayağı bir dönmüş. Kraliçe daha fazla dayanamıyor. Soldan tazı balonlar koruyucu taklaması. Acele büyüsü. Tazı önde, balonlar arkada. Hala 3 buz büyüsü, bir acele büyüsü, bir iskelet büyüsü var.
Koruyucunun özelliğini şimdi kullanıyor. İskelet büyüsü orada kaya saçarı oyalamak için gönderildi. Öfke kulesi de öfkeyi gönderdi o noktada. Bir buz büyüsü kaya saçar X yayına. Hala iki buz büyüsü var. Kaya saçardan da kurtuldu. İkinci buz büyüsü Tesla X'yi büyücü kulesini donduruyor. Son bir hava savunması kalmış. Son büyüyü de atma gereği duymuyor. Mücahit, ellerine kollarına sağlık diyoruz. Hızlı bir şekilde diğer üçlük tekrarına geçelim. 9. köye Nihat'ın atmış olduğu üçlük süper cadı saldırı, süper atıcı saldırısı. Giriş biraz yavaş olduğu için 4x yapıyorum. Sağdan koruyucu, en dıştan alev atıcısı gönderildi. Koridor açıyor şu anda süper atıcılarına. Hemen orada havan topu da koruyucuya vurduğu için alev atıcısı rahat bir şekilde temizliğe sürdürüyor şu anda. Sağ taraftaki çoklunun olduğu kareyi tamamen açması gerekiyor ordunun kaymaması adına. Hemen orada bir tane de balon atmış. Tesla Mesla çıkarsa diye. Kralını gönderiyor. Soldan bebe ejder. Ara noktadan buz golemi, süper atıcılar. Güzel bir şekilde sol kareyi temizledi. Sol dışı temizledi, atıcıları içeriye doğru yönlendirdi. Sol dış koridorda şampiyona temizlettirecek. Orada kral şampiyonu yakalamış. Şampiyon yem olmuş bir. Orada kelle avcısını güzel göndermiş. Kralı da indirtmiş orada. Alev atıcısı sağdan ilerleyişini sürdürürken süper atıcılar merkezde güzel bir noktadan içeri doğru girdiler. Koca öküz orada güzel bir yerden duvar açmış gibi görünüyor. Tek duvar açık. Çünkü atlama büyüsü hemen solda. Buz golemi tanklamayı sürdürüyor. Bir at, bir öfke daha. Koruyucunun özelliği. Orada öfke kulesi öfke attı. Bir buz büyüsü. Hem kraliçe hem belediye binası donduruldu. Bombacı Mülayim Kulesi de donduruldu. Ordu bayağı dönmüş. Soldan soldan. Alev atıcısı orada bombacı Mülayim Kulesi'ne vuruyor. Ardından roket balonu orada gitmiş. Alev atısının zehriyle bombacı Mülayim Kulesi düşüyor. Hemen orada rakip kraliçeye bir öfke büyüsü, iskelet büyüsü, ardından öfke büyüsü. Hemen bir buz büyüsü, belediye binası artı cehennem kulesi dondurulmuş. Orada süper atıcılar belediye binasında indirmişler. Cadılar da yetişmiş.
Güzel bir temizlik yapıyor. Arka tarafta Tesla'lar kaldı. Şöyle 4x. Kraliçenin özelliği yardımıyla da geri kalan her şeyi temizlemiş Nihat. Nihat'ın da ellerine kollarına sağlık diyoruz. Son üçlüğümüze geçelim. Gökhan atmış olduğu üçlük. 14. köye Arçero Gökhan atmış olduğu üçlük. Ejder Ejderha binicisi. Sol üst köşeden Ejder Ejderha binicilerini savaşa dahil etmiş. Zeppelin savaşa gönderiliyor. Püskürtücü monolit var o noktada. Koruyucunun özelliği püskürtücü bir tur ittiriyor. Zeppelin'e tekli cehennem kulesi ve püskürtücü dondurulmuş, çok güzel bir noktaya indirmiş orada. iki tane klon büyüsü, öfke büyüsü, görünmezlik büyüleri ardı ardına gönderiliyor. Bir görünmezlik daha. Belediye binasından da kurtulmayı başarıyor. Bir görünmezlik daha. Son görünmezliği atmamış. Alt taraftan kral kraliçe geliyor. Hemen süper kıcık, süper mülayimle kaya saçarın olduğu tarafı kırmış. Soldan şampiyon savaşı dahil edildi. Orada bombacı mülayim kulesi. Şampiyon orada önce çokluya vurmuş, bayıltmış çokluya ama sonrasında buz golemi şampiyonu alıyor. Kralın özelliği kullanılmış. Görünmezlik büyüsünü hala kullanmadı. Buz golemi orada şampiyonu bayağı bir oyalamış. Kaya saçardan da kurtuldu o noktada. Hemen tekli cehennem kulesinin kazıcı bayılttı. Tekliden de kurtulmayı başarmış şampiyon. Şimdi kalkanını fırlatıyor orada. X yayından da kurtuluyor. Kral, kraliçe ve şampiyon bayağı bir temizlik yapmış. Orada şampiyona görünmezlik büyüsünü en son kullanmış ve ardından rakip vardığını da almaya başarmış. Kraliçe geri kalanı bayağı bir temizlemiş. Süre iyi yetmiş. Kelle avcısı, klan kalesi ve altın deposunu indirmiş. Süreyi güzel yetiştirmiş Gökhan. Gökhan'ın ellerine kollarına sağlık diyoruz. İnşallah son saldırımız da üçlük olur. Artık üçlük avantajı, yani üçlük sayımızı daha fazla arttırırsak Ingo'yu yense bile hala birinci olma şansımız var.
Son olarak bir tane de efsane saldırısıyla kapanış yapmak istiyorum. 4 süper okçu var bu köyde. Diğer köyümde 3 süper okçu. Bir tane kırıcı kullanıyorum. İkisinde de farklı ordu kullanıyorum. Şimdi burada Zeppelin'i bayağı bir uzun uçurmam lazım. Tam klan kalesini oraya indirirsem hem belediye binası, hem monolit, hem saçarlar, hem cehennem kuleleri, hem hava savunmaları mükemmel bir temizlik yaptırırım. Onun için biraz bekletmem gerekiyor koruyucunun özelliğini. Kasırga çıkmaz diye tahmin ediyorum. Ejderha binicileri. Biraz fazla hasar alacaklar. Şampiyon. Şampiyon demiştim, Zeppelin. Git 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 git. Koruyucunun özelliği şimdi. Görünmezliği işaretledim. İkinci görünmezlik. Üçüncü görünmezlik. Dördüncü görünmezlik. Beşinci görünmezlik. Duvarı bir türlü açtıramadık. Yine belediye binasını düşüremedik. Ama bu sefer bir ihtimal. Hala üçleme şansım var. Kırıcıyı bekletiyorum. Kırıcıyı şimdi atarsam iç duvar açamazlar. Orada duvarı açtırıp koca öküze 3 duvarı kırıcı açtıracağım. Şimdi kralın özelliği bebe ejder binayı görünmez yapacak. Sakin oluyorum. Şampiyonun kalkanı, kraliçenin özelliği, binayı indiriyorum. Bir sürü de asker arttı. Bir dakikada süre arttı. Şu sakinliğimi bir türlü ligde kullanamıyorum. Ligde çok heyecan yapıyorum. Hala anlam veremiyorum ama ligde çok hata yapıyorum ya.
Burada paramparça ediyorum köyleri. Ligde şu rahatlığa bir ulaşamadım. Eğer geri kalan savaşların hepsini kazanırsak, Negui'de bir savaş kaybederse birinci çıkarız biz bu ligden. İnşallah bakalım. Sizin liginizde inşallah istediğiniz yerde biter arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye izleyip like atarsanız hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
This is the moment we rise. This is the moment we rise. We are the best of the best. We will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey, Clash.